Tarih sahnesinde bazı isimler vardır ki gölgede doğar ama zirvede kaybolur. Onların hikayeleri gücün ve dostluğun ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatır. Osmanlı'nın en şaşalı döneminde parlayan bu isimlerden biri hiç kuşkusuz Pargalı İbrahim Paşa idi. Bir köle olarak başlayan hayatı imparatorluğun kalbine kadar uzandı ama yükseldiği kadar hızlı düşecekti. İbrahim Paşa'nın hikayesi bin dört yüz doksanlı yıllarda Yunanistan'ın Parga kasabasında başladı. Küçük yaşta korsanlar tarafından esir alınarak İstanbul'a getirildi. O zamanlar kimse bu çocuğun bir gün Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü adamlarından biri olacağını bilemezdi. Sarayda köle olarak değil, yeteneğiyle yükselen biri olarak fark edildi. Zeki, iyi eğitimli, sanat ve müzikle ilgilenen bir gençti ve kader onu tarihin en kudretli hükümdarlarından biriyle karşılaştırdı. Sultan Süleyman. Sarayda aynı yaşlarda büyüyen bu iki genç arasında kısa sürede derin bir dostluk kuruldu. Süleyman tahta çıktığında İbrahim onun en güvendiği adamıydı. Öyle ki padişah onu önce has odabaşı, sonra vezir, ardından sadrazam yaptı. Bu sadece siyasi bir atama değildi. Süleyman İbrahim'e kardeşim diyordu. Hatta halk arasında Makbul İbrahim Paşa olarak anılmaya başlamıştı. Çünkü onun döneminde Osmanlı hem batıda hem doğuda en görkemli günlerini yaşıyordu. İbrahim Paşa diplomasi ve zekada ustaydı. Yıllar süren savaşların ardından Avrupa saraylarıyla barış görüşmeleri yürüttü. Kanuni'nin ordularını bizzat yönetti, Rodos'un fethinde önemli rol oynadı. Ayrıca İran ve Macaristan seferlerinde büyük zaferler kazandı. O sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir sanat hamisiydi. Sarayda Rönesans etkileri taşıyan sanat ve mimarinin öncüsü oldu. Topkapı Sarayı'ndaki İbrahim Paşa Sarayı onun estetik anlayışının bir yansımasıydı. Ama gücün olduğu yerde kıskançlık da vardır. Sarayda herkes onun padişah üzerindeki etkisinden rahatsızdı. Hürrem Sultan başta olmak üzere birçok kişi İbrahim Paşa'yı taht için tehdit olarak görüyordu. Paşa, padişahla aynı sofraya oturuyor, hatta bazı meclislerde eşit şekilde konuşuyordu. Bu durum Osmanlı geleneğinde neredeyse bir küstahlık olarak görülüyordu. Ancak Süleyman uzun süre bu yakın dostuna güvenmeye devam etti. Ne var ki zamanla İbrahim Paşa'nın gücü kendi sonunu hazırladı. Kendine ait mühürler bastırıyor, devlet işlerinde ben dilini kullanmaya başlamıştı. Hatta bazı Avrupalı elçiler onu iki hükümdarlı imparatorluğun ortağı olarak tanımlıyordu. Bu ifadeler Kanuni'nin kulağına ulaştığında artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Hürrem Sultan padişahın kulağına zehirli sözler fısıldıyordu. İbrahim tahtı istiyor.
Belki doğruydu, belki de sadece hırslarının kurbanıydı. Ama bir zamanlar kardeşim dediği padişahın güveni artık sarsılmıştı. Ve o gece geldi. M bin beş yüz otuz altı yılının Mart ayında Topkapı Sarayı sessizdi. İbrahim Paşa, padişahın davetiyle saraya çağrıldı. Ziyafetler, müzikler, şaraplar, her şey eski günler gibiydi. Ama sabah olduğunda sarayın koridorlarında fısıltılar dolaşmaya başladı. İbrahim Paşa öldürüldü. Bir zamanların makbulü artık maktul olmuştu. Cesedi saray bahçesinde bulunduğunda herkes aynı şeyi söylüyordu. Güneşin en parlak anı batışına en yakın andır. Onun ölümü sadece bir dostluğun değil, bir dönemin de sonuydu. Saray artık eskisi gibi değildi. Kanuni hayatının geri kalanında bu olayın yükünü taşıdı. Bazı tarihçiler onun pişman olduğunu, rüyalarında bile İbrahim Paşa'yı gördüğünü yazar ama Osmanlı tarihinde bu olay gücün dostluğu nasıl gölgeleyebileceğinin en çarpıcı örneği olarak kaldı. Pargalı İbrahim Paşa'nın hikayesi yükselmenin bedelini anlatır. Bir köle olarak başladığı hayatı bir imparatorluğun kalbinde son buldu. Onun adı gücün cazibesine kapılan ama dostluğun ağırlığını taşıyamayan bir adamın hikayesidir. Bugün Topkapı Sarayı'nın taş duvarlarında yankılanan sessizlikte belki hala onun adımlarının sesi vardır. Çünkü bazı hikayeler bitmez, sadece fısıltıya dönüşür ve Pargalı İbrahim Paşa'nın fısıltısı hala tarih boyunca duyulmaya devam eder.